Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ben bu videoyu uyarı için başlattım arkadaşlar. Kendinize çok dikkat etmeniz gerekiyor çünkü İstanbul'a doğru, yani karşıda şu anda başlamıştır. Karşıda oturanlar bilir. Mecidiyeköy taraflarında Anadolu yakasına ve karşıya çok fazla bir şekilde tipi kar geliyor. Kendinize çok dikkat edin. Ben bu videoyu sizin için yaptım. Hani kendinize dikkat etmeniz gerekiyor. Dışarı çıkmayın gerekmedikçe, önemli bir şey olmadan, canınızı yakabilir çünkü. Bu full tipi seyretmeyecek. Bakın siz de görüyorsunuz. Akşama doğru, tam gün batımına doğru başlayacak. Hatta şu anda başladı dışarıda şu anda. Tipi değil, karla karışık yani şu anda. Sulu kar diyorsunuz bazılarınız. Arkadaşlar şu şekilde bakın, yoğun kar yağışı gösterdiği kısımlarda fazla yağacak. Kendinize dikkat etmeniz gerekiyor. Yani ben sizin iyiliğiniz için açtım bu videoyu. Normalde biliyorsunuz ben 100 aboneye veya 1000 aboneye kadar sesimi göstermeyecektim sesimi. Kendinize çok dikkat edin. Bu kar yağışı pazartesi akşamına kadar devam edecek bu şekilde hiç durmadan. Arada sırada mola verebilir arkadaşlar, durabilir. Bakın burada da şu şekilde görüyorsunuz İstanbul'da. Ankaralı kardeşlerim de dikkat etsin kendilerine. Şu şekilde buradan da bakın. Sultanbeyli'nden. Çok dikkat edin arkadaşlar kendinize. Hepinize görüşürüz. Bye.